Günaydın. Ben Banu Hekimoğlu Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün test olmak için İstanbul'a gidiyoruz. Çin konsolosluğu her hastanenin testini kabul etmiyor. O yüzden şu an adını bilmiyorum ama <laughs> gidince, öğrenince mutlaka söylerim. Bir hastaneye gidiyoruz. Test yaptırıp geri geleceğiz. Bakalım acıyor mu? Ne yapıyor? Göreceğiz.
844 28 21. 8 21. O benim telefonum değil mi?
İyice iğneyi %27. Evet. Tamam. Maskeyle ağzınızı kapatalım. Sadece burun açık kalsın. Önemli. Sadece burun açık kalsın. Tamam. Baktık iyi. Ben de diğerinden yapıyorum. Tamam. Geçmiş olsun. Tüpü alabilirim.
Teşekkür.
Rica ederim.
Beklenen gün sonunda geldi. Bugün sabaha karşı sanırım 2 civarında yola çıkacağız İstanbul'a doğru ve İstanbul'dan da Frankfurt'a uçacağız. Sabah sanırım 9 ya da 8, tam olarak onu <laughs> bilmiyorum. Dün sabah erkenden 7'de İstanbul'a gittik. İstanbul'da Çin Konsolosluğu bir tek Florence Nightingale'den testleri kabul ettiği için orada test olduk. İlk defa korona testi oldum. Aman Allah'ım. <laughs> Öncelikle burun testi oluyorsunuz. Burun testinde de hani o büyük bir çubuk ve çubuğu görüyorsunuz. Sonra o burnunuza geldiklerinde o çubuğun kaybolduğunu gördüğünüzde içinizdeki ürpertiyi anlatamam. Ve bayağı bir genziniz falan açılıyor böyle. Burnunuzdan sokulan o şeyden sonra zaten gözünüzden yaşlar falan <laughs> gelmeye başlıyor. Kötüydü yani. İnşallah kimse test yaptırmak zorunda kalmaz. Sonra zaten ağızdan alınan da hepimiz bir böyle çıkaracak gibi olduk. Bir kalkanın arkasından zaten alıyorlar. İyi ki de öyle yapıyorlar. Çünkü gerçekten sağlık çalışanlarının işi zor. Çünkü onda kusan olur, tıksıran olur, aksıran olur, her şey olur.
İyi bir önlem alınmıştı. Umarım devlet hastanelerinde de öyledir. Sonra kan testi vermeye gittik. Tabii benim her zaman bu kan olaylarım, iğne olaylarım problemli olduğu için önce kızımdan aldılar. Kızım falan yaptı, çıktı. Sonra ben tabii bir şovla girdim. Aman işte canımı acıtmayın da, aman yapmazsın, yakmazsın değil mi canımı ablası da falan filan. Yok dedi, yakmam falan dedi. Çocuk girdi. O arada Fahri Aydın dediler, eşimin dediler. Bak bunu dedim yakabilirsin. Benimkini yakma da dedim işte. Neyden <laughs> kaybediyorsak bu fesatlıktan <laughs> kaybediyoruz. Çocuk iğneyi soktu. Mümkün değil damarı bulması. Dolandı, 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 dolandı. İğrenç bir şeydi. Sonra çıkardı, öbürkünden aldı. Dedi ki ya keşke söylemeseydiniz öyle bir şey, eminim öbürkünde bulurdum ama dedi. Dedim yok, kötü niyetten <laughs> kaybettik gene. İşte iki kola da girdiler maalesef. Kan da alındı. Hemen oradan sanırım İngilizceye çevrilip Çin konsolosluğuna gönderildi. Biz hemen geri döndük zaten, testin sonucunu beklemedik. Ve sanırım 2-3 civarında Çin konsolosluğunun önce testimiz çıktı, özür dilerim, 2-3 civarında testimiz çıktı. İkisi de negatif çıktı. Bu arada işte kandan alınanın hep arkadaşlar ya da ben de öyle sanıyordum. Önceden korona geçirip geçirmediğimizin testi mi acaba diyorduk. O değilmiş. Yine kanda da acaba mikrop var mı yok mu testiymiş. Kanda da bakılıyormuş demek ki. Onları aldık, olduk, geri döndük. 2-3 civarı testimizin negatif olduğu çıktı. Ondan sonra ben iş yerine gittim. Vedalaştık, vedalaştık, vedalaştık. O kısmı anlatmayayım, duygulanıyorum. Ondan sonra iş yerinden geldim ve Çin konsolosluğundan bize bir kod geldi. O kodla birlikte ancak uçağa binebiliyoruz. O kod olmadan binemiyoruz. Ve şimdiki ilk durağımız Frankfurt olacak. Ve Frankfurt'ta da sanırım indiğimizde burun testi değil de kan testi yapacaklar diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Fakat Çin'de olan şu anki arkadaşlar dün yaptırdığımız testin bir hiç olduğunu, <laughs> asıl testin Çin'de yapıldığını, yani öyle kötü anlattılar ki o çubuğu işte acayip derecede ileriye götürüyorlarmış. Büyük bir maden teknik arama yapıyorlarmış. Hatta bir süre orada o çubuğu bırakıyorlarmış. Yani o anlattıklarına göre çok kötü bir şey bizi bekliyor orada. Umarım eli hafif birilerine denk geliriz. Ya da ilk yapmamız gereken herhalde karantinada ne olur canımı acıtma Çincesini öğrenmek olmalı. O cümlenin cümlesini öğrenmek olmalı. Şimdilik bu kadar herhalde. Karantina Ya girmedenki son konuşmam olabilir. Bavullar da tamam inşallah. 32, 38 ve 4'lük <laughs> haklarımızın hepsini sonuna kadar kullandık. Alamadığım çok şey var. Götüremediğim çok şey var. Ve her an tetikteyim. Allah'ım bir şey unuttum mu, bir şey unuttum mu, bir şey unuttum mu? Çünkü dönüşü de yok gerçekten. Orada olmayan şey de olabilir. Dönüşü de yok. Umarım bir şey unutmamışımdır. Umarım pişman olmayız. Umarım Allah mahcup etmez. Umarım şu anki hayatım çok güzeldi. Bundan da iyi olan bir hayata gidiyorumdur. Hakkınızı helal edin. Benim bir hakkım yoktur herhalde. Alt tarafı şuradan konuştum ama helal olsun. Beni izlerseniz eğer Wuhan'da görüşmek üzere. Bu arada bir sürü vlog bıraktım. Herhalde bir 2 ay, 3 ay, 2 ocağın sonuna kadar yetecek vlog bıraktım. Herhangi bir şey olur eğer dönemezsem, bakamazsam ya da internetim olmazsa ki büyük ihtimal. Ben yokken yayına girip en azından beni unutturmasınlar, YouTuber hayatım girmeden başlamadan daha bitmesin diye. Şimdilik kendinize iyi bakın. Beni takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere. Wuhan'da görüşmek üzere. <laughs>